Evet arkadaşlar, bugün yedinci sınıflarda aynalar konusunu işleyeceğiz. Aynalar düzgün yansımanın en iyi gözlemlendiği yüzeylerdir. Aynalar yansıtıcı yüzeylerin şekillerine göre düz ayna, çukur ayna ve tümsek ayna olarak üç tipte inceliyorum. İlk olarak kimi inceleyeceğim? Düz ayna inceleyeceğim. Yansıtıcı yüzeyi düzlem şeklinde olan aynalara ne diyorum ben? Düz ayna diyorum. Şekli görüldüğü gibi düz bir şekilde olan aynalara ne diyorum? Düzlem veya düz ayna olarak adlandırıyorum. Peki bu görüntü, e, aynada oluşan görüntünün özellikleri neler? Hemen bakalım. Cisim ile görüntü aynı boydadır. Hemen bakıyorum. Benim üçgenim, burada bir üçgen verilmiş. Boyu ne kadar? bir santim örneğini verelim. Çünkü iki santim yüksekliğinde. O zaman oluşan görüntümün de boyu ne olacak? Cismimin boyuna eşit, yani bir santim şeklinde oluşacaktır. Cismin aynaya olan uzaklığı, görüntünün aynaya olan uzaklığına eşittir. Evet, hemen bir bakalım. Üçgenim ne kadar uzak? üç santim uzak. O zaman görüntüm de aynaya ne kadar uzak olacaktır? üç santim olacaktır. Görüntü cisme göre düzdür. Bakıyorum. Benim üçgenimin tepe kısmı yukarıda. Burada da aynı şekilde tepe kısmı yukarıda. Yani birbirinin aynısı görüntü oluşmuş diyebilir miyim? Evet diyebilirim. İkisinin de e, duruşu düz bir şekilde karşıma çıkar. Görüntü aynanın arkasındadır. Yani sanaldır. Görüntü cisme göre simetriktir. Yani ne demek istiyor? Mesela siz evdeki bir herhangi bir düz aynaya baktığınızda sağ elinizi kaldırdığınızda görüntü ne yapacaktır? Onu tersine çevirip sol elini kaldıracaktır diye de kodlayabiliriz. Böyle bir örnek verebiliriz. Peki düz aynalar nerede kullanılıyor? Genelde evlerde kullanılır. Banyo aynalarında, vitrin aynalarında, kuaför, berber aynalarında, arabaların dikiz aynasında, burası önemli. Arabaların dikiz aynası, yani şu kısımda arkadaşlar. Burada değil, bu arabanın yan aynası oluyor. Dikiz aynasında kullanılır. Periskoplar, yani denizaltılarında suyun yüzeyine görebilmek amaçlı kullanılır. Mantığı da şudur. İki ayna vardır. Görüntüyü birbirine iletmek için iki ayna kullanılır ve görüntü yüzeyden denizaltına kadar gelir. Tepegözlerde, tepegözün ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarım için eski projeksiyon cihazları diyebiliriz. Projeksiyon cihazlarında düz aynalar, banyolar, vitrinler, kuaförler ve arabaların dikiz aynaları gibi birçok yerde kullanılıyor. Onu gördük. Arabaların dikiz aynasından baktığın zaman görüntü simetrik olarak algılanacağı için ambulansların üstünde ambulans yazısı simetrik olarak yazılır. Böylece sürücü aynadan baktığı zaman yazıyı doğru bir şekilde okur. Bakın arkadaşlar, ambulans yazısı ters yazılmış. Bu da sizin dikkatinizi çekmiş olabilir günlük hayatımızda. Neden? Çünkü sen bunu ters yazarsan sürücü dikiz aynasından baktığı için dikiz aynasında düz ayna olduğunu biliyordum. Düz aynalar ne yapıyordu? Simetrik bir aynaydı. Ne yapacak? Ambulans yazısını aynen bu şekilde ters çevirecek ve Sürücü o yazıyı düz bir şekilde görebilecek arkadaşlar. Bakın burada da bir örneğimiz var. İtfaiye ters yazılmış. Yine sürücü aynadan baktığı zaman arkasından gelen itfaiye yazısını ne olacak? Düz bir şekilde okuyabilecektir. Düz aynanın önünde duran adam ile ilgili tabloda verilen boşlukları dolduralım. Adam aynaya bir metre uzaklıkta durduğuna göre görüntüsü aynaya olan uzaklığını soruyor bana. E, ne demiştik? Görüntü, boyu, uzaklığı birbirine eşit. O zaman bir metre uzaklıysa görüntü ne olacak? Yine bir metre uzaklıkta olacaktır. Adamın ceketinin sağ cebindeki mendil görüntüde hangi cebindedir? Ne olacak? Simetrik bir görüntü ters dönecek ve sol cebine cebinde gözükecektir. Adamın sol omzuna bir kuş konarsa görüntüde ne olacak? Sağ omzunda gözükecek çünkü yine simetrik. Adam sağ elini kaldırırsa görüntü hangi eli kalkacaktır? Sol eli havaya kalkacaktır. Şekildeki verilen cismin düzlem aynadaki görüntüsünü çizelim. Evet, çizeceğimiz görüntünün bir kere uzaklığı ne kadar olacak? Bakıyorum beş santim uzaklığındaymış. O zaman yine bir beş santim uzaklığında boyu iki santim olan bir cisim çizeceğim. Ama bu sefer sarı bu kısımda, ardından mavi, kırmızı, yeşil şeklinde bir cisim çizmem gerekiyor. Kontrol ediyorum. beş santime beş santim, evet boylarım, e, e, uzaklıklarım eşit, boylarım eşit, iki santim iki santim ve görüntü ne olmuş? Simetrik bir şekilde oluşmuş arkadaşlar. on yirmi düz aynanın karşısındaki dijital saat on yirmiyi gösterdiğine göre görüntü, e, görüntüde saat kaçtır? Simetrik olacağı için ne olacak? sıfır beş sıfır bir saatini gösterecek. sıfır aynı şekilde gelecek. Ardından iki simetriden dolayı beşe dönüşecek. sıfır bir aynı kalacak. Oluşan şeklimiz sıfır beş sıfır bir şeklinde oluşacaktır. Şimdi düz aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olan sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne olacak? Sondaki harf burada en baştaysa o zaman buradaki en sondaki harf burada en başta olacaktır. Yani K harfi, daha sonra A harfi, daha sonra Z, I, K harfi gelecek. Kazık e, kelimesi olacak. Cevap A şıkkı olacak. Buna göre görüntünün elde edildiği an saat kaçı göstermektedir? Dijital bir saatin düz aynadaki görüntüsü iki, sıfır iki sıfır beş ise ne olacak? Bu sefer ilk başta beş dönüp ikiye dönüşecek, yani iki ile başlayacak. Daha sonra sıfır gelecek. Daha sonra beş sıfır şeklinde iki yine ters dönüp beş sıfır, cevap C seçeneği olacak. Asansörün aynası düz ayna olduğuna göre bu kişi kaçıncı kattadır? Kat numarasını on beş olarak görmüş aynada. O zaman ne olacak? beş ters dönecek. iki olacak. Ve ardından bir gelecek. Cevap yirmi bir A seçeneği olacak.
Evet, ikinci aynamız çukur ayna. Yansıtıcı yüzeyi çukurda kalan küresel aynalara çukur ayna denir. Arkadaşlar çukur aynayı da şöyle de kodlayabilirsiniz. Şekil olarak ee, bildiğiniz kaşık. Kaşığın, metal kaşıkların iç yüzeyini hayal edebilirsiniz soruları çözerken. Eğer şekil kaşığın iç yüzeyine benziyorsa bu nedir? Çukur aynadır. Çukur aynalar üzerine gönderilen paralel ışınları bir noktada toplar. Aynadan yansıyan ışınların topladığı bu noktaya ne diyorum? Odak noktası diyorum. Şimdi bakın gelen ışınlarım ne olmuş? Bir noktada toplanmış. Toplandığı bu noktaya ben ne diyorum? Odak noktası. Peki çukur aynada görüntü nasıl oluşuyor? Çukur aynada birden fazla seçeneğim var. Neden? Görüntü cisimden büyük olabilir, küçük olabilir, aynı boyda olabilir, düz olabilir, ters olabilir. Ama şunu unutmayın. Eğer görüntü tersse o kesinlikle çukur aynadır. Çünkü çukur aynadan başka hiçbir ayna görüntüyü ters çeviremez. Görüntü aynanın arkasında yani sanal olabilir, önünde de olabilir, yani gerçek de olabilir. Yani bütün ihtimaller çukur aynada var mı? Evet, var arkadaşlar. Ama şunu unutmuyorsunuz. Ters çevirebilen tek ayna çukur aynadır. Evet bakalım gelen ışınım gelmiş ne olacak? F'e doğru toplayacak değil mi arkadaşlar? Veya bu yansıyan ışınım, yansıyan ışınım F'e doğru toplandıysa F'e paralel bir şekilde gelen ışınımı çizebilirim. Duvardaki aynanın önüne konulan mum görüntüsü ayna üzerinde şekildeki gibiymiş. Buna göre hangi tür aynanın kullanım alanını soruyor. Baktım ters dönmüş. Sadece kim çeviriyordu terse? Çukur ayna. Peki kullanım alanları nereler? Makyaj aynaları, dişçi aynaları, araba farları, el fenerleri diyebilirim. Çukur aynalarda cismin aynaya olan uzaklığı değiştirerek farklı özelliklerde büyük, küçük, düz, ters gibi görüntüler elde edilebilir. En çok tercih edilen cisimden büyük görüntülerin elde edilmesidir. Bu amaçla kullanılan çukur aynalar e, örnek olarak makyaj aynaları ve dişçi aynaları ne yapabilirim? Verebilirim. Başka nerelerde kullanılıyor? Güneş fırınlarında, teleskoplarda, el fenerlerinde, araba farlarında, kaşıkların iç yüzeyi çukur ayna gibi davranır. Bunu zaten girişte söylemiştik. Evet, hemen örnek sorulara bakalım. Yukarıdaki aynalardan hangileri kullanılarak cisimden küçük görüntü elde edilebilir? Hangisi arkadaşlar? Çukur aynayı kullanırsam ben ne yaparım? Küçük bir görüntü elde ederim ve e, tümsek aynada aynı şekilde e, görüntünün boyunu küçültebilmekte ama düz aynanın öyle bir özelliği bulunmamakta. Cevap B seçeneği olur.
Yukarıda verilen özelliklerden hangileri çukur aynaya aittir? Işığı bir noktada toplar. Evet, çukur ayna ışığı ne yapıyordu? Topluyordu. Büyük bir görüntü elde edebilir miyim? Evet, elde edebilirim. Makyaj ve dişçi aynalarında kullanılır. Evet, oralarda kullanılır. Cevap B seçeneği olur. Tümsek ayna. Yansıtıcı yüzeyi tümsekli olan küresel aynalara tümsek ayna denir. Bu sefer de kaşığın dış yüzünü arkadaşlar şekil olarak kaşığın dış yüzünü kodlayabilirsiniz. İç yüzü çukur, dış yüzü tümsek olarak. Tümsek aynalar üzerine gönderilen paralel ışınları dağıtarak yansıtır. Yansıyan ışınların uzantılarının kesiştiği noktaya ne diyorum? Odak noktası. Çukur ayna topluyor. Tümsek ayna ne yapıyor? Dağıtıyor. Kaşığın içi topluyor, dışı dağıtıyor diyebiliriz. Tümsek aynada oluşan görüntünün özellikleri: görüntü cisimden küçük oluşabilir, görüntü cisme düz oluşabilir ve düz, görüntü cisimle aynı taraftadır. Bunları da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki tümsek aynalar nerelerde kullanılıyor? Arabanın yan aynalarında, bakın dikiz aynalarında değil, bu çok karıştırılıyor. Dikiz ayna düz aynadır ama yan aynalar nedir? Tümsek aynalardır. Güvenlik aynalarında, kavşak aynalarında, kaşıkların düz yüzeyi, dış yüzeyi tümsek ayna gibi davranır. Giriş kısmında söylediğim gibi böyle kodlayabilirsiniz. Hemen etkinliklerimizi ve sorularımızı çözelim. Duvardaki aynanın önüne konulan mumun görüntüsü ayna üzerinde şekildeki gibi oluşmaktadır. Buna göre aynanın hangi tür olduğunu yazalım. Bakıyorum, görüntüm küçük. O zaman bu ne? Tümsek aynadır. Nerelerde kullanılıyordu? Arabanın yan aynaları ve güvenlik aynalarında diyebilirim arkadaşlar. Aşağıdaki verilen aynalara gönderilen ışık ışınlarının aynadan yansıttıktan sonra izledikleri yolları çizelim ve şekildeki şekillerin altına verilen ifadelere uygun sözcüklerle tamamlayalım. Bakıyorum, bu ne? Çukur ayna, düz ayna ve tümsek ayna. O zaman ne olacak? Çukur ayna bir yerde toplayacak. Düz ayna aynen yansıtacak. Tümsek ayna ise dağıtarak devam edecek. Çukur aynaya paralel gönderilen ışınlar bir noktadan geçecek şekilde toplanarak yansıtılır. Düz ayna aynı şekilde geri yollar. Tümsek ayna ise dağıtarak yoluna devam eder. Kutucukların içerisinde aynalar bulunmaktadır. Buna göre hangi ayna olduklarını yazalım. Baktım, aynı şekilde yollamış. O zaman düz ayna, dağıtmış o zaman tümsek ayna, toplamış çukur ayna diyebilirim.
Yukarıdaki özelliklere verilen ayna türü aşağıdakilerden hangisidir? Küresel aynadır. Düz ve küçük görüntü elde edilir. Kimdi bu arkadaşlar? Tümsek aynaydı. A şıkkı olur cevabı. Aşağıda verilen aynalardan hangisi diğerlerinden farklı türdedir? Bakıyorum, makyaj aynası çukur ayna, dişçi aynası çukur ayna, güneş freni çukur ayna, arabanın yan aynası ne olur? Tümsek ayna olur. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazılışı ile düz aynadaki görüntüsü aynı şekildedir? Cevabım ne olur? Mum olur arkadaşlar. Görüntü değişmeden aynı şekilde oluşturabilir. Aynalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Belki bütün aynaların fark yüzeyleri ışığı yansıtır. Burak, aynalarda oluşan görüntünün özellikleri ayna türüne göre değişir. Hasan, düz aynalarda düz ve eşit boyda görüntü oluşur. Tuğçe, bütün aynalarda oluşan görüntüler simetriktir demiş. Cevabım ne? D seçeneği olur. Sadece simetri nerede vardı? Düz aynalarda vardı. Elma sözcüğünün düz aynadaki yansımasında hangi harfin görüntüsü hatalıdır diyor. Bakıyorum. Evet, simetrik olmuş. L olmamış. Neden? Orijinali nasıl olacak arkadaşlar? L'nin bu ucu L'ye doğru bakmak zorundaydı. O yüzden cevabım B seçeneği olacaktır. Yukarıdaki aynalardan hangileri kullanılarak cisimden küçük görüntü elde edilebilir? Hangisiydi arkadaşlar? Tümsek ve çukur ayna diyebilirim. Yukarıdaki verilen özelliklerden hangileri çukur aynaya aittir? Işığı bir noktada toplayarak yansıtır. Evet, çukur aynalar ışığı ne yapıyordu? Topluyordu. Büyük görüntü elde edilebilir. Evet, çukur aynalar büyük bir görüntü elde edebiliriz. Makyaj ve dişçi aynalarında kullanılır. Evet diyebiliriz. bir, iki, üç hepsi olur. Tümsek ayna önüne yerleştirilmiş bir cismin görüntüsüyle ile ilgili ifadelerden hangisi don doğrudur? Cisme göre terstir. Hayır, sadece kim ters çeviriyordu? Çukur ayna. O yüzden bir seçeneğini elersem cevap yalnız iki olur. Aşağıdaki bir mumun farklı aynalardaki görüntüleri verilmiştir. Oluşan görüntülerin hangi aynaya ait olduğunu gösteren eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum. Ters dönmüş ikincisi. O zaman iki kesinlikle kimle eşleşecek? Çukurla eşleşecek. O zaman A ve B, C gider. O zaman düz bir görüntü. Bakın aynı şekilde. O zaman ne olacak? bir, iki ile eşleşecek. Bakıyorum hangi seçenekle? D seçeneğimiz o zaman doğru cevap olur. Evet, son sorumuz. Buna göre Arif ve Sayda'nın önünde durdukları aynaların çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Kendimi aynada düz ve küçük görüyorum. O zaman Arif nerede? Tümsek ayna karşısında. Kendimi aynadan olduğundan büyük görüyorsa da o da nerede? Çukur aynada duracak. Cevabım A seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Ders videolarımızın devamını takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.